Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çok lezzetli. Sadece beş dakikada hazırlayıp hemen fırına atabileceğiniz pratik fırında patatesli tavuk hazırlayacağız. Altına koyduğumuz soğan da ayrı bir lezzet veriyor. Hemen sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel lezzetli ana yemeğin tarifine geçelim. Hemen sosu hazırlayarak başlıyorum. Uygun bir e, kabı önüme alıyorum. Birer çay kaşığı tuz, kırmızı toz biber, pul biber ve kimyon, e, yarım çay kaşığı da karabiber, bir tatlı kaşığı dolusu e, domates salçası, yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ilave ediyorum ya da zeytinyağı fark etmez. iki diş sarımsağı da rendeliyorum. Arzu ederseniz birazcık da köri ilavesi yapabilirsiniz çay kaşığının ucuyla. Hazırladığım sosu güzelce karıştırıp birbirine yediriyorum. Hemen ardından çeyrek çay bardağından birazcık daha fazla suyu yavaş yavaş ilave edip salçayı açıyorum. Bu tavukta kullandığım suyun toplamı bu kadar. Daha başka su katmayacağız. Sosu kenara alıyorum. Kullanacağım malzemeler üç tane orta boy patates, iki tane domates, bir tane, bir iki tane yeşil biber, iki tane de böyle bolca büyüklerinden hemen hemen kuru soğan kullanıyoruz. Bunu altına koyacağız bu kuru soğanları. Oldukça lezzet katıyor. Hafif de şeker koyduğunuz zaman böyle karamelize oluyor. Jülyen şeklinde uzun uzun soğanları doğruyorum. Çok böyle aşırı ince doğramanıza gerek yok. Soğanları doğradıktan sonra uygun bir e, borcam ya da fırınınızın tepsisine alabilirsiniz. Birazcık tuzu serpip elimle hafiften yoğuruyorum. Yani e, birazcık hem soğanın acılığını almak için hem de daha yumuşatmak için. Bu esnada bir çay kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Böyle hafif bir tatlımsak güzel bir lezzet katıyor ama sevmiyorsanız katmayabilirsiniz ama tavsiyem katmanızdan yana. Onunla birlikte de şöyle bir beş on saniye yoğurduktan sonra tepsinin altına yerleştiriyorum. Hemen kenarda patateslerimi de çok aşırı ince olmadan, çok kalın da değil, yuvarlak şekilde doğruyorum patatesleri.
Patatesleri de doğradıktan sonra hemen kenara alıyorum. Hazırladığım sosu şöyle bir kere çırpıp tavukları ilave ediyorum. Bu esnada kameram arızalı olduğu için arkadaşlar kapanmış. Ee, ondan dolayı patatesi içine kattığımı falan gösteremiyorum ama patatesi de tavuğu da hepsini içerisine katıp gördüğünüz gibi bu şekilde güzelce karıştırıyorum. Ben e, çekiyor diye düşünüp devam etmişim ama çekmemiş o esnada. Hepsini birbirine karıştırıp soğanların üstüne önce patatesleri sırasıyla diziyorum. Hafif üst üste de gelebilir. Patateslerin ardından hemen tavukları da derileri üste gelecek şekilde yerleştiriyorum. Bu hazırladığım dört kişiye gayet yeterli geliyor. Hemen ardından üzerine kenarda gördüğünüz gibi yuvarlak şekilde domatesleri doğrayıp üzerine bırakıyorum. Biberleri de aynı şekilde. Biber domates tamamen isteğe bağlı. Şimdi yemeğimi önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına götürüyorum. Üzeri güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Ben ortalama bir kırk kırk beş dakika boyunca pişirdim. Eğer ki daha sulu istiyorsanız üzerini kağıtla kapatıp da pişirebilirsiniz. Fırından çıkardım. Gayet güzel bir şekilde derisi de kızardı. Hemen bir servis tabağına alıyorum. Bu lezzetli kolay yemeği yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Birden ona kadar videonun yorum kısmında puanlarınızı da bekliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.